Çok zorlu bir süreçten geçiyoruz ve e, planlı programlı bir kötülükle mücadele ediyoruz. Çocuklarımız şu anda gözaltındalar, sorguya çekiliyorlar. Sadece suçları adaleti istiyor olmaları, özgürce bir ülkede yaşıyor, yaşamak istiyor olmaları. bir Mayıs'ın da anlamı bu zaten. Emek mücadelesi, özgürlük, adalet mücadelesi. Bu yağmura rağmen buradaki kalabalık gösteriyor ki herkesin muradı özgürlük, adalet, eşitlik, güzel bir ülkede yaşamak. Onun için bugün yağmura rağmen alanlardayız. Ee, tabii ki proje okulları da hiçbir kriterin olmadığı, e, sadece direnen öğretmenlerin, dik duran öğretmenlerin e, oralardan uzaklaştırılmaya çalışıldığı, dindar ve kindar nesli yetiştirecek öğretmenleri atamaya çalıştıkları bir projeden öteye gitmiyor. Biz proje okullarına karşıyız. Bütün okullar nitelikli olmalı. Biz laik, bilimsel, e, demokratik bir eğitim murad ediyoruz ve bunu da gerçekleştirmek için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bizi o okullardan uzaklaştırarak bu mücadeleden vazgeçiremezler. Mücadele etmeye devam edeceğiz. bir Mayıs'ta onun göstergesi.